Havadiskolik, anında haber, anında bilgi.
D E M Partili Tülay Hatimoğulları öldürülen teröristlere selam gönderdi. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları Oruç, partisinin aday tanıtım toplantısında öldürülen kadın teröristlere selam gönderdi. Oruç, sakinelere, Hevrin Haleflere binlerce kez selam olsun dedi. Yerel seçimlere iki aylık bir süre kaldı. C H P, P K K'nın siyasi kolu DEM ile yerelde ittifak için safları sıkı tutuyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu'nun izinden giderek P K K Partisi DEM ile yakın temas halinde olmaktan geri durmuyor. İttifak görüşmeleri sürerken bir taraftan da adaylarını açıklıyor. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi bugün Diyarbakır'da düzenlediği toplantıyla partinin kadın adaylarını tanıttı. Bir otelde düzenlenen törene DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, DEM Parti kadın milletvekilleri ve kadın adayları ile partililer katıldı. Toplantıda konuşan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları skandala imza attı. Terörün arka bahçesi konumunda yer alan DEM Parti bir kez daha terörün arkasına sığındı. Tülay Hatimoğulları Oruç yaptığı konuşmada öldürülen kadın teröristlere selam çaktı. Oruç, sakinlere, Hevrin Haleflere binlerce kez selam olsun ifadelerini kullandı. Biat etmiyoruz diyen bütün kadınlara selam olsun. DEM Parti Tülay Hatimoğulları Oruç tepki çeken konuşmasında şunları söyledi.
Ve bu savaş cenderesinde Şili'den Arjantin'e, Tahrir Meydanı'ndan Rojava'ya, Bağdat'tan Hevler'e, Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından biat etmiyoruz, itaat etmiyoruz, mücadele ediyoruz diyen bütün kadınlara selam olsun. Selam olsun Clara Zetkin'lere, Rosa Luxemburg'lara, Behice Boran'lara, Şirin Tekelilere, Sakinelere, Sevelere, Hevrin Haleflere binlerce kez selam olsun onlara.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.